Aynen elli yazıp sekiz ve sekiz diyorsun.
Gönderdim. V S Challenge Error diyor.
Tamam. O zaman o da sana
Önde kalma Serhat, arkada kal. Destleri taçta kalsın.
Full tarıyoruz.
Maho'yu ben de D B'leyeceğim.
Full tarıyoruz. Full tarıyoruz.
Maho D B'li direkt.
Ha, bu taraf istiyorsan Emre.
Direkt Eko, direkt Eko yaklaş. Vur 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 vur. İyi kür.
Aldım ben on.
Tara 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 kaçma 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 koş koş emmi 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 diğer diğer Yakup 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 Esap geri çık Esap geri çık Esap geri çık Eko var Eko var Eko var Eko var Eko var dede
Emmi. Yakup Yakup. Esat çık, Esat çık. Nerede kür? Yine koy, kür.
Muhtar Parazit.
Vur şimdi.
dede dede
Vur, vur, vur. Muhtar kür.
Aldım ben on.
tara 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 dede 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 tara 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 atak üstünü aldık devam kaçma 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 en son iki piyasa bir yandadır Yakup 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 Yakup
yedi D B Maho. Tara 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 tara. İyi kaçma, kaçma, kaçma. İyi Kafana Eko, kafana Eko dön. Vur, vur,
Allah nasip
Aldım ben on.
vur, vur.
evet
etmedi legale, era
Merzor kür.
tara
E, Angela en sağda git.
illegale.
tara tara tara
Angela, Angela, Angela git en sağda.
yirmi üç yaşında evet elimde bir mali.
Muhtar kür.
bırakma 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 bırakma
Dripler şelale, gece geçerim faale. Henüz konser vermedim, verdim kadar ifade. Tanıyorsun beni, tanımıyorum mesafe. Günlük yaptığımın yarısı senin bir sahne. Sürttük pervane, buldum büyük para. Bulmadım bugün bahane, ondan koltuk alkantara. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi kapon, çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi kapon, çeteyle ilişkili. Bazı şeyler hala mümkün ama mühim değil. Göstermem duygumu, gösteririm suça mail. Geçmişimden daha temiz ayağımdaki eğir ama umurumda değil. Çıkarınca silahımı eğil. Sana göre değil çocuk. Göndeririz mermi, göndermeyiz mail çocuk. Kardeşlerim icrattayken Era yedi kapon artık seyir. Play tuşum var ama yok, basmıyoruz fair çocuk. Paranoya ailemi zengin etmeden ölme. Bodrum blok evet benim bölge. Yine de yaşarım paranoya. Sakın konuşmamı bölme. Her sahne gösteri ama gövde. Nasıl risk bilir misin, nasıl ekstremesi? İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi kapon, çeteyle ilişkili. İfade çelişkili, ifade çelişkili. Kardeşkili, erketi de izlettim mekanın girişini. Dedim bitir işi, Era yedi kapon, çeteyle ilişkili. Kardeşkili.
Yaklaş hazır.
evet.
Vur. Vur. Desat çık hemen.
Aldım on.
Merzor kür.
Tara en sağdaki Angel Angel Angel. Tamam neyse.
Hemen Z'ye bas tara, Z'ye bas tara.
Çok öndesin hakim S yap S.
Geri dön geri. Tamam dön geri dön geri.
Sakin, çok öndesin. Merzor kür. Gel kapıda kal kanka.
Tamam dön geri.
Sakin.
Muhtar'a attım ben.
Ya, on altı kill kanka. Sakin. M D B.
Dede Malis yaklaş Eko vuracaksın kanka bekle. Geri geri iki adım çık.
Onlara vursun. Onlara vursun.
Şimdi dön aslan. Vur. Sen vur sen vur sen vur. Nevzat kür.
D B var.
En sağ Angel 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 Angel
Hemen geri gel.
Aldım aldım aldım.
Angel.
Oyna oyna.
Hayır hayır iptal Desat. Çık. Çık Eko.
Ben öldürdüm onu. Şu lazım.
Z bas hemen sıra. Pırpır at pırpır at.
Şu lazım.
Sen Eko vuracaksın tam. Vur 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 vur. Sen vur sen vur. Nevzat kür.
Aldım onu.
Girme içeri kanka. Geri gel.
Tamam saldım.
Geri gel. Geri gel.
Kanka bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim dostlar.
Muhtara kür gelsin.
İyi kür.
Aldım uyuyu.
D bat D bat.
Ama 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 dede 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 Eko var, Eko var.
D B. D B. Dede Malis. Geri gel iki adım çık. Çık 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 çık.
Aldım onu.
Sen dön Eko. Vur.
Tamam saldım. Şimdi aldım.
Hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
Nevzat kür.
Tara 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 tara, ma ma ma
Aldım iki.
Biri tara tara tara.
apar Kaç ver, kaç ver, kaç ver, kaç ver, kaç ver, kaç ver.
Tara iyi kür. Angela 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 en sağda Angela Angela.
Koş koş, ondayım, ondayım, ondayım.
Cedric kür.
Bir on bastım ben.
En solda Yakup, en solda Yakup, en solda Yakup.
On bastım, onum yok.
Yakup'u tara.
Onum yok.
Dön.
Eko var, Eko var, Eko var, Eko var.
Vur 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 vur. Üç var vurun. İyi kür. Tara hemen
Tara
Bir yapma.
pırpır al.
tara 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 tara. Tamam, esnaf geri çık, esnaf geri çık, esnaf geri çık, esnaf geri çık.
Geri tara. Desat desat Eko geliyor kaç.
Esnaf geri çık, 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 çık.
Dön hemen pırpır at. Alparslan Malis.
Evet, evet, Eko doldu, Eko
Vur vuracaksın hazır.
Aldım ben
doldu, Eko doldu.
Vur.
o.
Hadi be.
Vur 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 vur.
Abi, o Eko on
Kanka tutmam lazım.
Aldım,
K nasıl?
Nerede tara hemen tara tara
parazit öldüm kanka, parazit öldüm.
Affedersiniz.
tara tara.
Uçuyoruz pır pır. Uçuyoruz pır pır.
Kekeler arabayı senin eve yanaştırır. Emniyete rayı çok araştırır. Savaşmaz artık savaştırır. Yeni emanet gözünü kamaştırır. Suç tasdikli, para lastikli. Senin lastikler bile taksitli. dokuz milim pırpır hedefe tam isabet. Seninki plastik. Tetik olup düştüm çalarken cashflow hayata küstüm. Kan revan içinde başım üstün. Avukat mahkeme maalesef sadece karakol dışında dürüstüm. Süzdüğüm uzaktan kurup tuzak. Tuzak başında bekledim ayık. Besledim onu yemledim ufak. Takılınca oltama büyük balık.
Biri de git geri git.
Esnaf çık, esnaf çık. Eko var, Eko var, Eko var.
Dön kafama Eko.
Eko var.
Vur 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 vur. Üç tane vur. En soldaki koşsana kanka.
Aldım on.
Valenti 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 en solda. Hızlı çekersin Tolga.
Bırakma,
Bir saniye geç
Koş.
bırakma, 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 bırakma.
çekiliyor beyler, bilginiz olsun.
İvan direkt, İvan direkt, İvan direkt.
Ya oğlum böyle şey mi var lan?
At geri çık, at geri çık.
Desat desat desat.
Eko var, Eko var, Eko var, sola Eko var.
Sola dön sola dön. Vur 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 vur.
Aldım ben bir on.
Zlatan tek. Hemen tara üstü.
En sağ, en sağ, Demir Baba, Demir Baba, Demir Baba, Demir
En sağ Demir Baba Demir Baba.
Onum yok.
Baba. Hemen sonra Paris Hilton. Bırakma, at
Işıkları
Paris top Paris
Nevzat.
kapat ve gözlerini aç.
top Paris Malis Paris Malis dese dikkat.
Ve sabaha kadar devam
İyi kür.
Eko
ediyor maç.
Desat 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 desat
var, Eko var, Eko var.
Akonun işi bu,
Bir on bastım.
desat. Dön Eko dön Eko.
tam ortaya smaç.
Vur üç tane vur
Yarışın ortasında
Onum yok.
üç tane vur. Nerede kür?
atıyorum kulaç.
En solda Park Başkanı koş hemen.
Işıkları kapat ve gözlerini aç.
Alis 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 Alisa.
Ve sabaha kadar devam ediyor
Git.
Şu
Nerede kür?
maç.
Arkandan Ertuğrul tara.
lazım, şu lazım.
Akonun işi bu, tam ortaya smaç.
Ertuğrul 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 tara.
Bastım ben bir on.
Yarışın ortasında
Ertuğrul tara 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 tara
Eko var, Eko
atıyorum kulaç.
tara.
var, Eko var, Eko var.
İş güç love, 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 love.
Eko. Vur şimdi vur vur vur. Nerede kür?
İş güç
Al beni al.
Muhtar kür.
love, love,
Dikkat. Sülo çık sülo çık
İyi kür.
love, love.
sülo çık sülo kür.
Nerede aldım?
İş güç love, love,
Pır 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 Ertuğrul D B. Tara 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 tara
Eko var.
love, love.
tara Muhtar tek.
Ben bir on
İş
Eko
aldım.
güç
vuracaksın hazır.
Karga var, Eko var.
love, love, love.
En solda Paris'e git Paris'e git Paris'e git.
Eko var.
Şimdi sağına dön Eko. Vur üç
Zaten ay.
Yo,
Onum yok.
tane kollara.
valla bebek
Vur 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 vur. Muhtar kür.
Onum yok.
sandı ne denir ki?
Muhtar kür.
Yokluk gördük, bu
Çok güzel oldu.
Nerzur
Tara tara
nereden bilir ki?
tek.
tara tara.
Para
Nerzur kür.
Emir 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 emir.
mutluluk
Varga varga
Tara tara pırpıra devam.
getirmez diyenlere söylüyorum.
varga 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 varga.
Pırpıra devam. Billy D B Ivan.
Öyle bir getirir ki.
Varga.
Ne dedin kesin dinlememişimdir.
Muhtar kür bir daha. Muhtar kür. Muhtar kür.
Bu işleri hiç becerememişimdir.
Sen kafanı Eko vuracaksın hazır. Vur üç tane vur üç tane vur. Nerzur
Aldım
Eğer bir şeye
kür.
on.
sahip Yeterince istememişim.
En Sonra Demir Baba koş. Demir Baba, Demir Baba git. Hakim desat çık, hakim desat çık, desat çık. Ertuğrul çık.
Dedi dedi
Tamam
D B var, D B var, D B
konum
geri gel kutuya çık,
var.
atıyorum gel.
kutuya çık. Ertuğrul D B.
Hako harbi seviyorum seni ben.
Can Topur at, Topur at, Topur at. yedi kil kaldı.
Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz. Dedim ona makine değilim ama deneriz.
Birli tara, birli tara, varga, varga, varga. Emo hazır.
Dedi dedi konum atıyorum gel.
Vur üç tane, vur üç tane, vur. Ertuğrul kür.
Hako harbi seviyorum seni ben.
Hemen otur Paris'e git. Paris başına git, başına Paris, Paris'e.
Diyor o zaman bu gece sene beşe gideriz.
Sonra solda Paris var, Paris var, D B Paris, D B, en solda Paris.
Dedim ona makine değilim ama deneriz.
En
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Hako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Hako'nun